Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Selamünaleyküm. İnşallah bu videomuzda ihtisas öncesi İslami ilimler ders müfredatından ve kanalımızdaki derslerden bahsedeceğiz. Burada ihtisas öncesi kaydımız önemli. Çünkü kanalımızda bulunan bazı dersler başka kanallarda da bulunabilir. Yalnız ders içeriği ve anlatımı kanalımızda ihtisas öncesi bir seviyeye hitap etmektedir. Öncelikle İslami ilimlerden kısaca bahsedelim. Dine dair hükümlerin dini kaynaklardan çıkarılmasının usulü ve bu hükümlerin kendilerinden bahsedilen ilimler mecmuası olarak tarif edebildiğimiz İslami ilimlerin tahsilini iki gruba ayırabiliriz. Birincisi asıl gayemiz olan ilimler ki bunlara aynı zamanda âli ilimler de denir. Akaid, kelam, fıkıh ve usulü, tefsir ve usulü, hadis ve usulüdür. İkinci olarak da bu gayeye araç olan ilimler de vardır. Bunlara da alet ilimleri de denir. Bunlar temelde dil ve düşünceyi geliştiren Arapça dil ilimleri, mantık ve münazaradır. İhtisas öncesi bu ilimlerin tahsilini genelde üç seviyeye, bazı seviyeleri de kademelere ayırabiliriz. Tabi bazı ilimlerde üç değil daha az seviye bulunabilir. Bunun sebebi ise ihtisas öncesinde bu kadarla iktifa edip diğer seviyeleri ihtisasa havale etmemizden dolayıdır. Arapça dil ilimlerinden bahsedecek olursak bir dil öğrenimi olarak ele alındığında ilk olarak konuşma becerisi ve dil kurallarını öğrenme olarak ikiye ayırabiliriz. Gayemiz hasebiyle biz dil ilimlerini konuşma becerisinden ziyade dilin gramerini, kurallarını klasik metotla öğrenip metinlere yoğunlaşacağız. Burada dil öğrenimindeki üç husustan da bahsetmek yerinde olacaktır. Birincisi dilin kurallarını öğrenme, ikincisi kelime haznesini geliştirme ve pratik yapma, yani bir anlamda da muhadese. Üçüncüsü ise öğrenilen kural ve kelime bilgisini bir metin üzerinde tatbik etme. Bu üç husus için de üç farklı ders bulunmakta. Bunlar Arapça dil bilgisi dersi, pratik Arapça dersi ve metin tahlili dersi. Kanalımızda birazdan da detaylıca anlatılacağı üzere Arapça dil bilgisi yani sarf, nahiv, belagat, vaz gibi ilimler ve metin tahlili dersleri yani kısasun nebiyyin ve bazı tefsir hadis metinlerin okunacağı dersler. Bunların bir kısmı yüklendi, bir kısmı da yüklenmeye devam ediyor. Pratik Arapça, kelime haznesini geliştirme ve pratik yapma altında değerlendirdiğimiz Durusul Lugatul Arabiyye dersleri istenilen şekilde Arapça Tekellüm kanalında zaten bulunduğu için bunları tekrar kayıt almaya gerek duyulmamıştır. Arapça dil bilgisini oluşturan üç temel ilim bulunmaktadır. Kelime ve kelime yapıları ile ilgilenen sarf, cümle ve cümle ögeleri ile ilgilenen nahiv, dil edebiyatı ve dilin kullanımı ile ilgilenen belagattır. Kanalımızdaki derslerde sarf ilmi birinci seviye birinci kademe olarak Emsile kitabı okunacak. Bu kitapta gördüğünüz gibi Mecmuatus Sarf, sarf ilminin bir mecmuası içerisinde tam dört tane sarfa dair farklı kitap bulunuyor. Bunların birincisi olan Emsile kitabı okunacak. İkinci kademe olarak yine bu kitabın ikinci bölümünde yer alan Bina kitabı okunacak. İkinci seviye olarak ise yine bu kitabın üçüncü bölümünde yer alan Maksut kitabı okunacak. Üçüncü seviyesinde ise Şerhu Tasrifil İzzi olan bu kitap okunacak. Nahiv ilminde ise birinci seviyede yine elimde gördüğünüz gibi Mecmuatun Nahiv, yani nahiv ilmine dair üç tane kitabı barındıran bir kitap. Bunun birincisi olan Avamil kitabı okunacak. İkinci seviyede ise şöyle elimde gördüğünüz gibi Et-Teshil li Me'anil Mukaddimetil Acurrumiye kitabı okunacak. Üçüncü seviyenin birinci kademesinde şöyle Şerhu Katrın Neda kitabı okunacak. Üçüncü seviyenin ikinci kademesinde ise Mecmuatun Nahiv kitabımızın ikinci kitabı İzhar kitabı okunacak. Belagatta ise elimde gördüğünüz Şerh-ü Buğyetil Mübtedi kitabı okunacak. Metin tahlili derslerinde ise Kısasun Nebiyyin kitabı üzerinden şöyle gösterelim. Bu kitap üzerinden, Kısasun Nebiyyin kitabı üzerinden birinci seviyenin birinci kademesi ve ikinci kademesi okundu. Bu kitaba daha devam edilmeyecek. Metin tahlili derslerimizde Kısasun Nebiyyin birinci seviye birinci kademe, birinci seviye ikinci kademe şeklinde gelinen yere kadar okunulup devamında metin tahlili derslerine tefsir ve hadis metinleri üzerinden devam edilecek. Lafızların belirli bir anlam karşılığında ortaya konulmasını ve lafız anlam ilişkisini konu edinen bilim dalı olan vazı ilminde ise hazırlanmış bir dosya üzerinden veya seçeceğimiz bir kitap üzerinden okunacak. Alet ilimlerinden olup düşünceyi geliştiren ve olgunlaştıran mantık ve münazarada ise mantık ilminde bu kitabın metni olan önce İsa Goci metni, daha sonra kitabın yani şerhin kendisi Mughni Tullab kitabı okunacak. Münazarada ise ya hazırlanmış bir dosya üzerinden veya seçeceğimiz bir kitap üzerinden yine bu ilim okunacak. Ali ilimlere geldiğimizde ise dinin inanç hükümlerinden bahseden akaid kelam ilminde hem Maturidi hem de Eşari mezhebinden üçer seviye kitaplar okunacak. Maturidi mezhebinden birinci seviye olarak şöyle bu kitabın metni olan Tahavi Akaidi metni okunacak. İkinci seviyede bu kitabın şerhin kendisi Dav'ul Maali li Bed'il Emali okunacak. Şerhu Bed'il Emali okunacak. Yani Bed'ül Emali metninin şerhi olan Dav'ul Maali kitabı Üçüncü seviyede ise El Bidaye fi Usulü'd-Din kitabı okunacak. Eş'ari mezhebinden ise birinci seviye birinci kademe olarak El Ma'rife fi Beyani Akidetil Müslim kitabı, birinci seviyenin ikinci kademesi olarak Muhtasar Şerhul Haridetul Behiye kitabı okunacak. İkinci seviyede Şerhul Mukaddimat, İmam Senusi'nin Şerhul Mukaddimatı okunacak. Üçüncü seviyede ise Şerhu Suğra Suğra kitabı okunacak. Dinin ameli hükümlerinden bahseden fıkıh ilmi Hanefi mezhebi üzerinden takip edilecektir. Birinci seviyede Nurul İzah kitabımız, şöyle birinci seviyede Nurul İzah kitabı, ikinci seviyede ise bu kitabın metni olan Kuduri metni okunacak. Dinin birincil kaynağı Kur'an-ı Kerim'i açıklayan tefsir ilminden ise tefsir metinlerine genel bir aşinalık kesbetmek, onlar hakkında genel malumat sahibi olmak ve dil ilimlerinde öğrenilen meselelerin tatbikini görmek için muhtelif sureler farklı tefsir kitaplarından okunacaktır. Bu ilmin usulüne dair bilgiler ise ders içerisinde konu konu ele alınacaktır. Dinin ikincil kaynağı olan hadis ilminde ise aynı tefsirde olduğu gibi hadis metinlerine genel bir aşinalık kesbetmek, Peygamber Efendimizin hayatı ve davranışlarına dair bilgi edinmek ve dil ilimlerinde öğrenilen meseleleri tatbik etmek için El-Erba'ûnen Neveviye kitabı, şöyle kırk hadis kitabımız veya Riyazu Salihin kitabının kendisi veya içerisinden seçilmiş bazı hadisler okunacak. Hadislerin sıhhatini araştıran bu ilmin, yani hadis ilminin usulü Teysiru Mustalahil Hadis kitabımız Mahmud Tahhan'ın Teysiru Mustalahil Hadis kitabı okunacak. Dinin kaynaklarından hüküm çıkarmanın yolları ile ilgilenen fıkıh usulünde ise fukaha ve mütekellimin metodundan farklı kitaplar okunacaktır. Fukaha metodundan birinci seviye birinci kademe olarak Mebadi'ül Usul kitabı, ikinci kademe olarak ise Said Ramazan el-Buti'nin El-Mebahis kitabı okunacak. Mütekellimin metodundan ise birinci seviyede El-Hulasa fi Usulül Fıkıh kitabı, ikinci seviyede ise Celaleddin Mahalli'nin Şerhul Varakatı okunacaktır. Usulü tahsilil ilm, yani ilim tahsil etmenin usulüne dair ise müfredatımızda Tezkiratü's Sami'i vel Mütekellim fi Edebil Alimi vel Müteallim kitabı bulunmaktadır. Öğrenmenin ve öğretmenin edebine dair bir takım meseleler içeren usulü tahsil ilim, yani ilim tahsil etmenin usulü ile ilgili Tezkiratü's Sami'i vel Mütekellim fi Edebil Alim vel Müteallim kitabı okunacaktır. Ayrıca her bir derste o ilme dair literatürden ve o ilmin tarihinden de bahsedilecektir. Kanalımızda İslami ilimler ile ilgili ufuk kazandıracak, özel veya genel anlamda problem veya sorun olarak karşımıza çıkan konuları konuştuğumuz neden ve nasıl öğrenmeliyiz, ve İslami İlimler seminer serilerimiz mevcuttur. İslami ilimlerle ilişkisi bağlamında incelediğimiz İslam tarihi dersleri, yani Siyer, Hulefai Raşidin, Emevi, Abbasi, Abbasiler devrinde kurulan devletler, Endülüs, Selçuklu, Osmanlı devleti gibi ayrıca Cumhuriyet ve modernleşme tarihi derslerimizde olacaktır. Şimdi gelelim bu ilimler nasıl takip edilmeli? Dersler elden geldiğince çok dikkatli dinlenmeli, anlaşılmayan yerler sorulmalı, her ders için ayrı ayrı notlar alınmalı, derslerin açıklamasında bulunan her derse ait olan farklı materyal ve içeriklere Drive'dan ulaşabilirsiniz. Buradaki içerikleri de incelemenizi ve takip etmenizi de tavsiye ediyoruz. Muntazaman istikrarlı bir şekilde devam ettirmelisiniz. Türkçe altyazılı bir şekilde Arapça dizi ve filmler izlemelisiniz. Özellikle e, önerdiğimiz dizi ve filmleri. Bu şekilde de dile aşina olmaya çalışmalısınız. Çünkü dilin öğreniminde en önemli şey o dile maruz kalmaktır. Derslerden ayrı olarak İslami ilimlere dair bir bakış açısı kazanmak için tertip edilen oturumlara katılmalı, çekilmiş videoları izlemelisiniz. Mesela bizim kanalımızda mevcut olan İslami İlimler Seminer serisi ve Neden ve Nasıl Öğrenmeliyiz serisi gibi.